İki kafadan herkese merhaba, ben Oğuz. Yanımda Tamer var.
Merhaba arkadaşlar.
Hunger Games'in başka bir bölümünde daha beraberiz. <laughs> Tamer yazdı bunu. <laughs> Hemen başlayalım. Kaçıncı video lan bu?
Bilmiyorum ki.
En az 20 tane denemişizdir. Tamer gel çabuk.
Kaç 20 olsa?
Ha?
Kaç 20?
Ne bileyim lan. <laughs> Gel.
Takip et, takip.
Burayı biliyor musun sen?
Yok, yok.
<laughs> Ulan var ya.
Aha aha araba var.
Hani araba?
Değilmiş.
Oğlum adam geliyor arkadan. <laughs> Nereden gidiyoruz?
Ama ölüyoruz olsan.
<laughs> Ulan var ya, gel hadi arkada.
Lan sen set dizmişsin.
Dur adam geliyor, dur öldürelim.
Ha adam var Olsan.
Sen yanıma kaç. Ananı.
Koş lan öldür şunu lan.
Aa ben bir kişiyi öldürdüm. Ya geri gel geri.
Allah bunu gibi.
Yemek lazım. Yemeğin var mı? Al.
Yok. Oğlum ben de bir tek bak.
Alsana.
Lan dur. Lan ver.
Al. <laughs> Ulan karnım öyle bir acıktı ki. Ya şu oyunun sesini kısayım ben biraz. Kıs kıs. Geçen de oyunun sesini kısıyorum. Tek çekiyorum video. Öylesine bir deneyeyim dedim. Anasını tam bir adamlar var lan orada. Koşamıyorum.
Olsan açlıktan koşamıyor.
Ben de.
Ha, hadi geçmiş olsun.
<laughs> Amin. Gel. Ya chest'te yok ki yeni boktan harita.
Aa adam var. Oha iron dizmiş. Gitme gitme.
Ya gel dizsin.
Şey.
Ya dizsin.
Diamond lan diamond.
Dizsin.
Aldı onu. Chest aldı.
Olsun. Ölürsek de ölürüz. Takip et sen de dal aradan geliyor. Aa arkanda chest var. Aldın mı onu?
Aldı adamı. Ha onu görmedim.
Ya kulağına. Gözüne daha doğrusu. Ananı. Dayı beni göreyim mi?
Almış ya.
Aşko man. Kaç lan kaç.
Dal lan dal.
O adam Iron Set. Ananı.
Dal olsam ben de dalıyorum.
Nerede oğlum o adam? Ha adamı şimdi gördüm la ben. Aa, öldürdüm. Öldürdüm. Ananı satayım, yemeğin yok ya. Al kılıcı al.
Var var al.
Aa adam geliyor, çabuk yemek at. Allah aşkına yemek at. Adam geliyor. Tamer geliyor arkanda. Kaç kaç. Dal sen onu oyala, ben yemek yiyeyim.
Ay öldürüyor.
Dur geldim. Aileler. Ayakkabı var mı?
Var.
İyi ver.
Yok yok.
Ya şey ver bana yemek. İbne kendi yiyeceğini versene yemek. Nerede? Oo.
Hepsini attım lan olmaz.
Bahane. Al lan al.
Tamam tamam kalsın bende var.
Al lan attım. Sonra lazım oluyor deathmatch'lerde filan. Elma. Aa chest var. Kaç kişi kaldık la biz, 7 mi? Hadi yürü. Takip ediyor mu la?
Yok neredesin?
Hadi lan. Kim bunu almışlardı %100 ama almamışlar tabi. Tamam bak bana şimdi.
Çöl gibi bir adamsınız.
Tamam bak sana hokkabazlık yapacağım. Da da neredesin lan? Da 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 da. Aa yemekler buldum la ben. Dur şimdi karnım al şunu da.
Şunu al, şunu al, şunu at. Şunu al. Al o yemekleri de. Heh. Şunları bir ayırayım ben. Şöyle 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 şöyle.
Olsan alt yazı sana gelsin.
Fakir olsan. Siktir lan. Oğlum onu nasıl yazıyorsun lan öyle?
Abi sağ ol. Kodlar sağ olsun.
<laughs> Dur hadi gidelim. 3. Neredesin lan sen? Ömer.
Olsan alt yazı sana gelsin.
Ya sokacağım alt yazına. Neredesin? Abi kayboldun kayboldun.
Bak.
Beyler fakiri olsan. O nasıl beyin fakiri ha?
Neredesin lan?
Ya daha deminki yere gel Allah aşkına.
Chest aldığın yerin ortasındayım.
Aa ben senin arkandayım, yürü. Gel. Kapışak mı? Gel yemek atayım lan sana, al. Bu, bu, bu. Ananı bu değil. Bu, bu, bu. Hop hop hop. Hadi yürü. Bak kaybolma. Seninle uğraşmayayım sonra. Survival serimiz gelecek arkadaşlar. Ama en baştan tabii ki de. Çünkü bir karışıklık oldu. Ya sokacağım fakir <laughs> ya. Beyin fakirine. Aa chest.
Oh, oha.
<laughs> Ben aldım. 5 tane. Ay. Lan biz sonuna geldik, bu ne? Abi mal mal dolaşıyoruz etrafta.
Çöl gibi yer yapmış. Kış gibi çöl.
Aa chest var, dur gel. Takip et. Vallahi kar çölü gibi. Bak ibne gelmeden alayım ben o chest'i.
Kaçır. Sensin lan ibne.
Oh yeah. Come on. Ananı. Senin var mı, her şeyin varmış. Ha, kuşlarına sokayım <laughs> tamam, öyle bir sesi geliyor ki.
Piç.
Ya. Hemen adam geliyor tamam. Şaka lan şaka. 5 kişi kaldık abi bunlar. Ananı. Keşke Ender Pearl olsaydı la.
Dur bir vurma lan.
Al lan fakir. Kodu versene bana bir sen. Beyin <laughs> ya. İbne nasıl yazıyorsun öyle? Takip et lan, gel hadi yukarı. Aa chest var orada. Lan gelsene.
Olsan bak ne oluyor.
Beyin fakir. <laughs> Hadi.
Dur.
Atlayacağım üstüne, öldüreceğim seni bak şimdi. Videodayız öküz. Abi chest'e gidiyorum valla, gelirsen gelirsin.
Haha bak ne yaptım.
Beyin fakiri Oğuz. Migen ona la.
Bakayım yok. Ananı adam geliyor, tamam gel. Adam kaçıyor gel.
Neredesin ki?
Ha gelecekti bana ne. Dur oğlum 2 3. Aha deathmatch attı. Sen misin o?
Deathmatch!
Sen misin lan pardon.
Lan bana ne vuruyorsun?
Dur çabuk elmaya. Ananı öldürdüler beni. Kaçırma adamı. Öleceğim oğlum. Tamam öldüm öleceğim.
Koş, koş, ananı babanı koş.
Oha adam da ok atıyor orada. <laughs> Siktir.
Dal lan dal, dal, dal.
Ne dalayım bekle, yemek yemem lazım benim.
Öldürdüm.
Arkamda adam geliyor kaç.
Aa!
Ben arkadan dalacağım onu, oyala.
Ölüyorum Oğuzhan.
Amına. Amına.
Hı!
Amına çaktım iblisi. Tamer.
Neredesin?
Çakıyorum. Oh yeah, come on.
Bak Oğuzhan'a bak sen.
<laughs> Tamer şimdi bak bak bak.
Bak bak Oğuzhan.
Ana telefon. Tekrar geldik arkadaşlar. Tamer'in telefonu çaldı. Gel la bir foto çekilek gel. Allah aşkına gel. Uuu beynimden ok yemişim.
Bak.
Geç önüme. İbne dur okuna sıçtırma.
Şimşek çakıyor Oğuzhan, dalalım.
Dur oğlum ikimiz kaldık geri zekalı. Dur karşıma geç ya sonra çekiliriz fotoğraf hadi. Geç karşıma al atayım mı sana?
İkimiz mi kaldık?
Elma atayım mı?
İkimiz mi kaldık?
He ya al elma. Ananı. Adam var lan yukarıda.
Valla.
Aha. Şaka yaptım lan geri zekalı.
Ya.
<laughs> Hop bu ananı. Ananı. Ben alacağım oğlum bunu.
Bok sen alacaksın.
Benim canım full ha.
Al ben kazandım.
Git ben kazandım oğlum.
Aynen. Diamond Sword aldın lan.
Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek.
Görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.